Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 15 Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 15 Şubat Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle lavın saklama kapları var. Şu şekilde 18 lira. Şöyle saklama kapları gayet güzel. Bunlar böyle 18 lira. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatları böyle 18 lira. Hemen burada dikdörtgen olanları var. 29 lira 50 kuruş. Şöyle. Burada ise bakın şöyle yine lavın şöyle kaselerinden fiyatları 25 lira. Bu şekilde. Burada ise bakın şöyle oval tabaklardan var. Bunlar böyle Arda Cam markasının mavi renkli. Fiyatları böyle 30 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada yine saklama kapları 18 lira. Bunlar da gayet güzel. 20 lira, 18 lira fiyatları böyle değişiyor. Bu şekilde böyle. Hemen şuradakiler ise şöyle tabak. Bunun da fiyatı ise 30 lira. Burada da yine bakın böyle limon desenli tabaklar var. Fiyatları kahvaltılık tabak olarak geçiyor. Fiyatları sanırım bunların 20 lira arkadaşlar şöyle. Gayet güzel böyle porselen tabaklar 20 lira. Şöyle olanlar var, fiyatları 50 lira. Bakın şu şekilde. Hemen burada ise bakın çerçeveler var. Şunların şu an fiyatlarını göremedim maalesef. Çok güzel çerçeve çeşitleri. Hemen şuraya da bakalım. Bakın böyle eskitmeli. Bu şekilde tepsiler. Gayet güzel tepsiler. Bunların da fiyatları şu an maalesef yok. Bakın şöyle olan da var. Bir de şöyle olan da var. Çok güzel tepsi çeşitleri. Hemen şöyle bakalım. Bakın. Şöyle tepsi çeşitleri bunlar. Gelecek olan ürünler olduğu için fiyatları maalesef yok. Göremedim fiyatlarını. Şöyle tabii ki oval olanlar da var. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Oval olan da şu şekilde. Bunlar böyle eskitmeli gayet güzel tepsiler. Hemen burada ise bakın şöyle. Bunlar da böyle kaseler. Bunların da fiyatları sanırım 50 liraydı. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın.
Pardon, bunlar 80 ya da 90 lira olsa gerek. Şu an fiyatını göremedim. Bakın şöyle Paşabahçe'nin kaseleri. Bunlar da böyle altılı bir şekilde gayet güzel ürünler. Sosluklar var, çerezlikler var. Dolu dolu ürünler. Bakın şöyle. Bunlar da sunumluklar. Fiyatları 10 lira. Burada bakın kaseler var. Fiyatları değişiyor. 20 lira. Bakın böyle. 20 lira bu fiyatı var bunların da. Böyle ürünler. Şuradakiler ise 44 lira 50 kuruş. Şöyle tabaklar. Luminarc'ın şöyle fiyatları 30 lira. Böyle. Bu şekilde. Çok güzel ürünler var. Şunlar da tabii ki 30 lira. Bir de şöyle tabak 30 lira. Şöyle çerezlikler var 20 lira. Bakın şu şekilde elma şeklinde çerezlikler 20 lira. Çift renkli kaseler 25 lira. Bakın bu şekilde bunlardan. Gayet güzel ürün çeşitleri 25 lira. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen burada ise bakın şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle bir tava ve bu şekilde sahan seti var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem çok güzel. Hem tavası hem de sahanı Essenso markasının şöyle bakın şöyle tavası sahanı çok güzel. Bir de şöyle tavası var. Bakın alt kısmında göstereyim. Şöyle. Bunlar da bu şekilde. Hemen şöyle bir yerine koyalım. Bardakları. Böyle dolu dolu ürünler. Bir de şöyle Lav'ın şöyle bir tavası var. 450 lira. Hemen göstereyim. Bunun fiyatını şu an göremedim maalesef. Essenso markasının. Bir de şöyle Lav'ın şöyle bir tavası. Bakın şöyle göstereyim hemen. Bayağı ağır ve güzel bir tava. 450 lira bunun fiyatı. Hemen şöyle yerine koyalım. Bakın bir de şöyle balık tavası var. İkisi balık tavası. Şöyle. Fiyatı ise 299 lira.
Hemen şurada ise bakın şöyle Akdeniz markasının şöyle aile boyu çaydanlığı var. Hemen göstereyim. Bakın bunlar da bu şekilde. Hemen gösterebilirsem sizlere de gayet güzel ürünler var burada. Bakın şöyle. Bu şekilde. Gayet güzel. Bunun da fiyatı ise 600 liralık bir fiyatı vardı. 629 lira arkadaşlar şöyle çaydanlığın fiyatı, bilginiz olsun. Gayet güzel. Büyük de bir çaydanlık Akdeniz markasının. Hemen şurada ise bakın şöyle sirkeliklerden var. Yağlık ve sirkelik olarak da geçiyor. Hemen şöyle bir göstereyim. Bunu da sizlere şöyle bir standlı tabii ki. Şöyle çıkartabilirsem bu şekilde de göstereyim. Gayet güzel. Fiyatını şu an maalesef göremedim arkadaşlar. Çok güzel ürünler var. Hemen şurada ise ikili. Bakın şöyle baharatlıklardan var. Şöyle. Bunların da fiyatları şu an yok maalesef, göremedim. Hemen şurada ise şöyle yağlık sirkelik. Bunların fiyatları 50 lira. Hemen şuraya da bakalım. Yine bambu kapaklı bu şekilde bardak. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Gayet güzel böyle bardak çeşidi. Bakın şu şekilde. Çok şık, çok da güzel duruyor. Bilginiz olsun. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatını şu an göremedim arkadaşlar maalesef. Bazı ürünlerin fiyatı yok. Sanırım gelecek olan ürünler bu şekilde. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Verda'nın bakın şöyle bir tenceresi var. Ben şöyle bir bakalım sizlerle. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi çoğu ürünün fiyatları yok arkadaşlar. Sizler isterseniz hangi ürünleri beğendiyseniz yorumlar kısmına yazın. Ben sizlere oradan da söylerim. Gayet güzel ürünler var ama dediğim gibi sanırım gelecek olan ürünler olduğu için fiyatları şu an yok. Belirtilmemiş fiyatları. Bilginiz olsun. Hemen şuradaki ürünlere de bakalım. Bakın şöyle 30 lira bunlar.
هيك فلش معي مش.
Şöyle bir göstereyim. Tanesi 30 lira. Bunlar şöyle bir de şu şekilde olanı var. Pembe beneklisi. Mısır kovası var. Bu şekilde. Bunların da fiyatları 20 lira. Hemen böyle bakın kare saklama kapları var. Fiyatları tabii ki değişiyor. Rifahmet'in bakın şöyle kaşıkları var. Kepçesi, spatulası, kaşığı, böyle farklı ürünleri. Fiyatları ise 20 lira. Şöyle 20 lira bir fiyatı var. Hemen burada ise bakın şöyle bunlar da 30 lira arkadaşlar. Şöyle kaşıklar çok güzel. Spatula, makarna kaşığı, delikli kaşık. Bir de düz kaşık olsa gerek. Hemen onu da göstereyim sizlere. Evet, bu çeşit kaşık çeşitleri var. Şöyle 30 liralık bir fiyatı var bunların da. Bilginiz olsun. Hemen şurada da yine böyle farklı farklı ürünler. Kaşık çeşitleri. Bu şekilde bunlardan. Bunlar da fiyatları 30 lira. Çok güzel ürün çeşitleri var. Şöyle 25 lira. Pardon, 32 lira 50 kuruş bunlar. Bıçaklar var. Rock markasının. Şöyle bakın 40 lira. Farklı olanlar var mı diye bakıyorum hemen. Bu şekilde. Dörtlü 40 lira. Bakın bir de şöyle organizer var. Ha, onu da göstereyim bakın takı için. Şu şekilde gösterebilirsem. Şöyle takı düzenleyici. Hemen şurada ise bakın. Böyle kesim panosu. Bir de şöyle mikrodalga saklama kaplarından var. Bu şekilde. Burada dolu dolu ürünler var. Şöyle bir maşrapa var. Hemen göstereyim.
Burada ise yine böyle benekli kaselerden var. Bakın şöyle. Bunlar da fiyatları 50 lira. Şöyle 50 liralık bir fiyatı var bunların da. Dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var. Hemen şurada ise bakın saklama kapları. Bunlar da böyle üçlü bir şekilde. Şöyle bir göstereyim. İçinde bir adet daha var. Bakın şöyle. Çok güzel ürünler. Bir de şöyle saklama kapları var. Bunlar da yine üçlü bir şekilde. Silikon nihalelerden var. Bakın şöyle. Bunlar da 22 lira bir fiyatı var. Böyle farklı farklı ürün çeşitleri. Şöyle saklama kapları. Burada ise şöyle bardaklar var. Şu şekilde kulplu bardaklar. Bunların da fiyatları 20 liraydı. Bu şekilde böyle bardak çeşitleri yine. Bunlar da böyle 20 lira. Ölçü bardakları gayet güzel çeşitler var. Şöyle bakın. Çok çok güzel ürün çeşitleri var burada. Hemen şurada ise bakın. Şunları da göstereyim. Bunlar da böyle Paşabahçe'nin ikili dondurmalıklarından. Çok güzel dondurma çeşitleri var. Dondurmalık çeşitlerden var. Bir de şöyle bakın. Kulplu bu şekilde metal kulplu böyle ikili kupa bardaklardan var Paşabahçe'nin. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise yine Paşabahçe'nin şöyle bardak çeşitlerinden var. Bunlar da gerçekten çok güzel, çok şık duruyor. Fiyatlarını şu an göremedim maalesef. Şöyle bunlar da böyle altılı bir şekilde. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Çok güzel. Bardak çeşitleri dolu dolu bu bardaklardan var arkadaşlar. Bunların fiyatlarını dediğim gibi şu an göremedim. Bunlar gelecek olan ürünler olduğu için sizlere tekrardan fiyatlı bir şekilde de gösteririm, çekerim, bilginiz olsun. Çok güzel ürünler var. Bakın şöyle matara var. İkili mataralar var. Bakın şöyle. Böyle. Bir de şöyle bakın. Makyaj organizeri var. Bölmeli bakın. Hemen şurada ise borcamlar var. Kulplu borcam. Şöyle bir göstereyim sizlere.
Şu şekilde. Gayet güzel. Bu şekilde. Çok güzel ürün çeşitleri var. Burada da böyle mataralar var yine. Gayet güzel ürünler. Burada da yine kavanozlar. Şöyle. Bakın şöyle minik kavanozlar var 50 lira. Şu şekilde de yine şöyle. Haçefe'nin şöyle tavası. Bu da aynı şekilde. Papilla'nın şöyle tenceresi 350 lira. Gayet güzel. Arkadaşlar bakın bir de şöyle cam deposu markasının bu şekilde göstereyim hemen sizlere. Şöyle bir tabakları var. Gayet güzel. Desenleri de var. Şöyle göstereyim. Bunlar böyle cam deposu markasının. Hemen şöyle dik kenarlı böyle tabaklar. Baya büyük tabaklar. 28 santim olarak geçiyor. Hemen bir alttakine de bakalım. Şöyle ürünler. Gayet güzel ürünler. Ve yine cam deposu markasının şöyle kaseleri var. Bunlar da gayet güzel kaseler. Fiyatları ise şu an maalesef göremedim kase 30 lira olarak geçiyor. Şu şekilde. Hemen burada ise bakın büyük büyükçe tepsiler var. Bunlar çok çok büyük. Bakalım kaç santim olarak geçiyor. Bunların santimini göremedim ama baya büyük diyebilirim. Şöyle 45 santim. Baya büyük diyebilirim. Bakın şu şekilde. Şöyle. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir de şöyle olanı var. Bu da gerçekten çok çok güzel. Bu şekilde. Böyle desenlerde büyük tepsiler. Bunlar dediğim gibi çok büyük. Böyle 45 santim olabilir. Hemen burada ise yine ikili saklama kapları var. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Bir de daha küçüklerinden de var. Böyle boy boy. Bakın. Bu şekilde.
Şöyle kapaklı benekli kaseler de var. Bunlar da gayet güzel. Bakın bunlar böyle kapaklı. Bakalım kaç litre olarak geçiyor. Şu an göremedim. 750 milimmiş arkadaşlar. Bir de şöyle kahverengi grisi de var. Gayet güzel renkleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle dolu dolu ürün çeşitleri var. Hemen şurada da bakın böyle tabaklar. Fiyatları değişiyor. 40 lira, 50 lira. Bakın kupalar var. Bunlar da yine bakın böyle sevgililer gününe özel çok güzel kupalar. Şöyle bölmeli saklama kapları var. Şöyle farklı farklı renklerde mavisi, grisi, bir de şöyle pembesi var arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Homend markasının bu şekilde blender seti var. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Bu şekilde bir ürün. Şunun fiyatını maalesef göremedim ama şurada ise şöyle bir tost makinesi var. Bakın. Fiyatı ise 1100 lira arkadaşlar tost makinesi. Hemen burada ise bakın şöyle kahve makinesi var. Türk kahve makinesi. Homend markasının 749 lira arkadaşlar bu da. Şöyle ürünler. Burada ise Singer markasının şöyle sanırım overlock makinesi. Şunun fiyatını da maalesef göremedim. Şöyle bir bakalım. Bakın burada ise sürahiler var. Şöyle göstereyim sürahileri de. Fiyatları ise 50 lira. Bunlar da gerçekten çok güzel ayran sürahisi. Şöyle göstereyim. Bakın böyle fuşya rengi, yeşili. Çok güzel renkleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen. Gayet güzel ürünler var burada. Burada böyle zambak model kaseler. Şöyle de göstereyim bakın. Farklı farklı renkleri. Şöyle. Bunların da fiyatları ise 18 lira 50 kuruş olarak geçiyor. Bakın. Bunlar da böyle 20 lira. Bakın şöyle kaseler de 30 lira, fiyatları değişiyor. Fırın kabı var. Oval fırın kabı. Bir de şöyle kase. Fiyatı 80 lira.
Böyle ürünler. Arkadaşlar bakın burada ise tuzluklardan var. Bakın şöyle tuzluklar. 10 lira fiyatları. Dolu dolu tuzluk çeşitleri var burada. Bakın şöyle tuzluk çeşitleri. Bakın hemen göstereyim. Şu şekilde tuzluklar. Fiyatları 10 lira. Farklı şekillerde tuzluklar. Bakın bir de şu şekilde olanı var. Hemen bakalım. Şöyle fiyatları ise 10 lira. Gayet güzel. Hemen şuna da bakalım. Dediğim gibi çeşit çeşit çok güzel ürün seçenekleri var. Fiyatları 10 lira. Ve şöyle tuzluk çeşitleri. 10 lira tanesi. Dediğim gibi bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Şu şekilde bakın böyle tuzluk çeşitleri. Şöyle hemen göstereyim sizlere tekrardan. Şöyle tuzluklar. Böyle. Bunlar da böyle geliyor arkadaşlar. Şöyle desenli olanlar da var. Bir de şu şekilde olanlar da var. Klasik olanlar. Fiyatları 10 lira. Arkadaşlar sizler için A101'in erken çekimini yaptım. 15 Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.